Sevgili gençler, üçgende kenarortay son dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar birlikte üçgenin kenarortay kurallarından ağırlık merkezine yoğunlaşacağız. Ağırlık merkeziyle ilgili güzel sorular çözerek pekiştireceğiz arkadaşlar. Altyapınız artık sağlamlaştı. Kendinize güvenmelisiniz. Beraber başaracağız. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızdaysa haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, ilk sorumuzdayız. Bakalım bize neler söylemiş. G1 demiş ABC üçgeninin. Evet, bakın G1 dediğimiz ABC üçgenimizin. G2 dediğimizde ACD üçgeninin ağırlık merkeziymiş. G2 de bu sağ taraftaki ACD üçgenin ağırlık merkezi olduğunu söylüyor bize. Sonra ne diyor bize? AC ile BD'nin dik olduğunu söylemiş. Bakın buradaki 90 dereceyi anlatmış bize. G1 ile G2 arasındaki mesafe 6 santimetre ise demiş. O zaman yukarıdaki verilere göre BD kaç santimetredir diye sormuş. Evet arkadaşlar, ağırlık merkezinin özelliklerini kullanacağız. Önce mesela G1'i kullanalım. G1 dediğimizi düşünürsek iki tane özelliği vardı ağırlık merkezinin. Onlardan bir tanesini yazacağım. Şimdi neydi hatırlarsanız? Açıya 2 birimdi, kenara 1 birimdi. O zaman biz buraya C dediğimiz zaman bu taraf 2C olacaktır. Evet. Aynı şekilde G2'yi konuşalım. G2 de sağ taraftaki üçgenimizin ağırlık merkeziymiş. O zaman burada baktığımızda açı tarafı bu taraftır. Burası 2 ile bağlantılı. Burası da 1 ile bağlantılıdır. O zaman biz buraya B dediğimiz zaman bu taraf 2B olacakmış. Evet arkadaşlar, elimizde ne vardı? Şunu yazalım bir bakın. G1, G2 ifadesini bize 6 diye vermişti. Hemen oraya baktığınız zaman o ifadenin B ve C'nin toplamı olduğunu görüyorsunuz. B artı C ifadesi elinizde 6 olarak varmış. Size sorduğu ifadeye bakarsanız da BD ifadesi. Hemen onu da göstermeye çalışacağım şimdi. Bakın B'den D'ye kadar. Şöyle düşündüğünüz zaman 3 tane C, 3 tane B var. Bize sorduğu ifadede 3B artı 3C olduğuna göre bakın tam bunun 3 katı. O zaman 6'nın 3 katını alırsanız 18 olacaktır. Yani cevabımız E şıkkıymış. Sevgili gençler, dersimize kaliteli bir soruyla devam ediyoruz. Evet, bakalım bize neler söylemiş. BAC dik üçgen demiş. Bakın bu 90 dereceyi bize anlatmış. Aynı zamanda diyor ki G de ağırlık merkezi. Bu üçgenimizin ağırlık merkezi G'ymiş. Onunla ilgili cümleleri kuracağız. AG'nin BG'ye dik olduğunu söylüyor. Şuradaki 90'ı anlatmış bu sefer. BC ifadesini 18 demiş ve şekilde görüyoruz. AB'yi de X olarak isimlendirmiş, şeklimize koymuş bakın. Yukarıdaki verilere göre diyor AB yani X kaç santimetredir demiş. Evet arkadaşlar, şimdi sorumuza şöyle bir bakın, burayı inceleyin. Sizce ipucumuz nedir burada?
Evet arkadaşlar, ipucumuz burada başlangıç G olarak ağırlıkmerkezi verildiği için oradan başlanması lazım arkadaşlar. İki tane cümle kuruyorduk ağırlıkmerkezi dediğinde. Onları uygulayalım. Mesela bakın A'dan gelmiş, G'de yarım kalmış. Devam ettirmelisiniz. Evet, ağırlık merkezinden geçen çizgiyi her zaman kenara kadar uzatmalısınız. Bunu yaptığımız zaman arkadaşlar iki eşit parçaya böler cümlesini kullanabiliyoruz. Bu ifadeyi kullanacağım. Yine o ifademizde benzer bir kenarortayımız daha var arkadaşlar. Ağırlık merkezinden geçen diğer çizgimiz bakın yine burada kalmış. O zaman sorunun çözümünde burası da etkili olacaktır. O yüzden bu çizgimizi de ağırlık merkezinden geçtiği için uzatıp kenara kadar böyle çizmemiz lazım. Evet. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar artık elimizdeki bilgileri kullanmaya çalışalım. Mesela bakın bizim bu 18 demiştik. 18'i tam iki eşit parçaya bölmüştü. 9, 9 olur. Ve burada bakın dik üçgenimiz olduğu için BAC dik üçgen demişti. Bu dik üçgenle ağırlık merkezini bir arada veriyorsa mutlaka not edin. Burada muhteşem üçlüyü kullandıracaktır. Bakın söylüyorum, kırmızı çizgimiz hipotenüsü ikiye bölmüş. Hipotenüsü ikiye bölüyorsa kendisi de bu parçalara eşittir. Bunlar 9 olduğu için kırmızı çizgimiz de 9'dur. Ve bu kırmızı çizgimizin aslında arkadaşlar nasıl parçalandığını da söyleyebiliriz. Burası ağırlıkmerkezi olduğu için 1'e 2 oranında parçalanır. Birine siz C derseniz diğeri 2C olacaktır. 3DC dediğimiz ifadeyi yazıyorum bakın. O kırmızı çizgimiz 9'a eşitti. 3C 9 olduğuna göre C'yi 3 bulursunuz. C 3 olduğu için kullanacağımız yeri yazıyorum bakın. AG ifadesini ben soruda kullanacağım. O yüzden oraya 6 yazdım. 2C'nin karşılığı 6'ymış. Şimdi arkadaşlar tabii sorumuz güzel. Hemen cevap gözükmüyor ama doğru gidiyoruz. Neler yapacağımızı söyleyelim bakın. Burada ipuçları güzel. Burada hemen işaretliyorum. AB diyelim. Şurada mesela K diyelim. ABK üçgenimize şöyle bir bakın. Şurada 90 görüyorsunuz. Burada 90 görüyorsunuz. O zaman ne yapacaktık arkadaşlar? Evet, dikten dik çizdiği için Öklit kurallarını tercih edeceğiz. Ve onun yardımıyla x'e ulaşacağız. Tabii ifademizde baktığımız zaman arkadaşlar burası ağırlıkmerkezi ise bu yeşille gösterdiğim şu çizgileri de parçalanmışlar. Nasıl parçalanırdı? Açıya 2 birim, kenara 1 birimdi. Yani biz bu tarafa 2A dediğimiz zaman bu taraf A olacaktır. Ve o dediğimiz ABK üçgenimizde Öklit kurallarını yazarsak hepsini buluruz. Hemen önce ne yapacağım? 6'yı kullanacağım. Bakın 6 dediğimiz bizim dikten dik çizdiği yer. O yüzden yüksekliği anlatır. Hemen kuralı hatırlayın isterseniz. Neydi yükseklik özelliğimiz? H kare P çarpı K.
Öklit kurallarını mutlaka hemen gözünüzün önüne getirin. Bunu uygulamaya çalışacağız. 6'nın karesi diyeceğiz. 36. P ve K dediklerimiz parçalar arkadaşlar. Şu parçayla şu parça. Evet. Hangi üçgene yoğunlaştık? A, B, K. Sadece ona bakıyorsunuz. O üçgenimizde 6'nın karesi eşittir dedik. 2A çarpı A. 2A ile de A'yı çarparsanız 2A kare yapacaktır. Buradaki ifademizi arkadaşlar 2'ye bölelim. A kare eşittir. Burada 18 olarak buluruz. Böyle dursun çünkü nasıl kullanacağımı şimdi söyleyeceğim. Bizim hedefimiz sonuçta A'yı bulmak değil. Bizim hedefimiz arkadaşlar X'i bulmak. X'i bulmak için şuradaki dik üçgeni kullanacağız. Burada dik üçgen var. O zaman Pisagor yaparsınız. Son işlemimiz olacak. Pisagor'a başlıyoruz. Nereden başlanırdı? 90'dan. 90'dakinin yani X'in karesini aldık. X kare eşittir dedik. Dik kenarların kareler toplamı. 6'nın karesi 2A'nın karesi. 6'nın karesi 36 yapar. 2A'nın karesi de 4A kare yapacaktır. Evet sevgili gençler, bakın A kare elimizde vardı. Şurada yerine 18'i koyarsanız ifademizi düzenleyelim. Burası 36 artı burası 4 çarpı 18 72 yapar. Bu ikisini topladığımız zaman da 108 bulursunuz. Sonra asal çarpanlarını ayırırsanız, yani karekök aldığımız zaman x ifadesi arkadaşlar kök 108'dir. O da şöyle düşünebilirsiniz. 36 çarpı 3'tür. 36 dışarıya 6 diye çıktığı için x ifadesini 6 kök 3 diye bulursunuz. Evet, bakıyoruz, cevabımız D şıkkıymış. Evet sevgili gençler, dersimize güzel bir soruyla devam ediyoruz. Bakalım bize neler söylemiş. ABC bir dik üçgen demiş. Evet, dik üçgen demiş. Bakın 90'ımızı yazmış. G ağırlık merkeziymiş. Evet, ağırlık merkezinde vermiş. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız bakın bunlara işaret koyuyorum. Bir önceki sorumuzda da aynı ifadeler gelmişti. Ne kullanmıştık diye hatırlamaya çalışın. Devam ediyorum ben bir taraftan da. AB diktir AC demiş. Evet, yukarıdaki 90'ı söylemiş. GD diktir BC demiş. Şuradaki 90'ımızı anlatmış. Evet, bunlar bizim için etkili olacak. BD ifadesi 7 santimetre şeklimizde görüyoruz. DC'yi de 11 santimetre vermiş. O da şeklimizde var. GD'yi de X olarak isimlendirmiş, şeklimize koymuş. Diyor ki yukarıdaki verilere göre GD yani X kaç santimetredir? Evet arkadaşlar, ne dersiniz? Şimdi ne yapacağız? Bakın buradaki ifadelere vurgu yapmıştık. Bize bir dik üçgen vermiş, bir de ağırlık merkezi vermiş. Bu iki ifade arkadaşlar birlikte olursa muhteşem üçlü kavramını karşımıza getirirler. Biz de onu uygulayacağız. Kendisi şu an şeklimizde yok ama hatırlarsanız arkadaşlar nasıl yapılırdı? Hemen birlikte oluşturalım.
Dik üçgenimizde arkadaşlar o 90 dereceden çizdiğimiz bu kırmızı çizgi eğer hipotenüsü 2'ye bölerse o zaman muhteşem üçlü oluyordu. Bakın tam uygun bir durum var. Çünkü bakın buradaki ağırlık merkezinden biz geçirirsek eğer çizgimizi şöyle kenara kadar giderse o zaman bu kenarortay olur. Hemen işaretliyorum bakın. Şuradaki mesafemizle buradaki mesafemiz birbirinin aynısıdır. Niye aynıdır? Tekrar söylüyorum. Ağırlık merkezinden geçtiği için kenara ulaşınca kenarı ikiye böler. Yani buradan ulaşabileceğimiz cümleler var arkadaşlar. Mesela ne diyeceğiz? Buranın tamamı 7 artı 11, 18'dir. 18'i o zaman 2'ye bölün 9, 9 olacaktır. Evet. Buradan o zaman arkadaşlar şimdi muhteşem üçlü kavramını tekrar söyleyelim. Bakın. Biz birinci görevimizi tamamladık. Ağırlık merkezini kullandık. Kenarı ikiye böldüğünü söyledik. Bu olay dik üçgende gerçekleştiği için hipotenüsü ikiye böldüğünden dolayı kırmızı çizgimiz de bu 9'larla aynı uzunluktadır. Yani bu kırmızı çizgi 9 olduğu için oradan faydalanacağız. Evet arkadaşlar, bu 9'u da düşündüğümüz zaman bakın buradaki ifademiz ağırlık merkezi. O zaman neydi? 1'e 2 oranına sahipti. Evet. 3C dediğimiz muhteşem üçlüden 9'a eşitmiş. Sonra da 3'e böldüğünüz zaman C'yi 3 bulur musunuz? Hemen buraya C'ye 3 yazabiliriz. Evet arkadaşlar, cevabımız gelmek üzere. Biz nereden yapacağız? Şuradaki küçük üçgenimizden yapacağız. Orada bir mini kenarımız var. Hemen söyleyelim bakın. Burası 9'sa 7'yi çıkartırsanız şuradaki parçamız 2 olacaktır. Buradaki dik üçgenimizi yazarsak cevap geliyor. Hemen yazalım Pisagor'umuzu. 90'dan yani 3'ün karesiyle başlayacağız. 3'ün karesi eşittir diyoruz. Dik kenarların kareler toplamı yani x'in karesi artı 2'nin karesi. X'in karesi artı 2'nin karesi dedik. Burası 9 yapar. X kare artı bu da 4 yapacaktır. 4'ü karşıya attığınız zaman x kare eşittir 9 eksi 4'ten 5 olacaktır. Karekök alırsak arkadaşlar kök 5 diye cevabı bulmuş oluruz. Bakıyoruz cevabımız A şıkkıymış. Sevgili gençler, üniversite hazırlık sınavlarında karşımıza gelebilecek güzel sorular çözmeye devam ediyoruz. Evet, bakalım bize neler söylemiş sorumuzda. ABC dik üçgen demiş. Bakın 90 derecemizi söylemiş. Bunu da burada vurgulamış. AB ile AC'nin dik olduğunu söylemiş. İkisi de aynı şeyi anlatıyor arkadaşlar. İfademizde G ağırlık merkeziymiş. Önemli bir kavram. Bunu vurgulayacağız. Evet arkadaşlar, burası ağırlık merkezi. BG 6 birim. Evet, şeklimizde görüyoruz. GC ifadesinde 8 birim vermiş. Onu da şeklimize yazmış. BC ifadesinde X olarak isimlendirmiş. Şeklimizde görüyoruz. Diyor ki bize yukarıdaki verilere göre BC yani X kaç birimdir demiş. Evet arkadaşlar, bizim burada yapmamız gereken ifade ağırlık merkezinden faydalanmaktır. Evet, sırayla beraber bunları vurgulayalım. İki tane özelliği vardı. Hemen bakın buradakini söylüyorum. B köşesinden başlamış arkadaşlar. Gelmiş gelmiş burada durmuş. Ağırlık merkezinde duruyorsa siz devam ettireceksiniz. Evet, sizin göreviniz bu.
Bunu yaptığınız zaman arkadaşlar gittiği kenarı ikiye böler. Benzer bir cümle daha kullanacağız. Bir tane daha çünkü böyle bir çizgimiz var. Hemen onu da çiziyorum bakın. C'den gelmiş bakın farkındaysanız yine ağırlık merkezinde kalmış. O zaman sizin göreviniz öğrenci olarak bunu uzatmak olmalı. Kenara kadar uzatacaksınız. Evet, bunu yaptığımız zaman yine kenarlarımızın şöyle eşit olduğunu söyleyebiliriz. Evet, hemen cevap çıkmıyor gibi gözükebilir. Ama üzerine gitmeliyiz arkadaşlar. Doğru yaptık, ilerliyoruz. Ağırlık merkezinin özelliğini söyledik. Kenara ulaşırsa kenarı ikiye böler. Kenar ortay olur. Hem kırmızı hem mavi kenar ortaymış. Şimdi ikinci özelliğini söyleyelim. Bakın 6 diye verdiyse burası ne olur? Evet, neydi? Açıya yakın 2 ile bağlantılı, kenara yakın 1 ile bağlantılı. 6 ise 3 olacaktır. 8 ise 4 olacaktır. Bunları hemen yazmalısınız. Sorumuzun çözümünde arkadaşlar biz dik üçgenle olayı bitireceğiz. Bakın burada ne varmış? 90 derece var. O zaman Pisagorlar yapmalıyız. Uzunluk sorusunda 90 olunca Pisagor çok fazla kullandırılır. Biz hemen şöyle isimlendirme yapıyoruz. C, C olsun bunlar. Bunlar da B, B olsun. Burada hangi Pisagorlar var? Onları beraber konuşacağız arkadaşlar. En son büyük üçgeni kullanacaksınız. ABC üçgenini. Onu birazdan yapacağız. Önce bakın mesela şurada 4 artı 8'in olduğu üçgeni konuşmaya çalışalım. Şuraya bir harf vereyim isterseniz. K diyelim. A, K, C üçgenini yazmaya çalışacağım. A, K, C üçgeninde Pisagor yazıyorum. Evet, takip edin bakın. 90'ın karşısında 12'miz var. 12'nin karesi 144 eşittir diyoruz. Sonra yine AKC üçgeninin dik kenarlarına bakın. Bir kenarımız burası. Diğer kenarımız da 2B. Bu kenarlarımızın karelerini toplayalım. C'nin karesi artı 2B'nin karesi var burada da. 2B'nin karesi de 4B karedir. Şimdi bir tane Pisagor'umuzu yaptık. Başka Pisagor var mı acaba diye şöyle düşünün. Bu sefer de şuraya bir L harfi yazayım bakın. İsmini söylüyorum üçgenimizin. A, B, L üçgenine yoğunlaşın. Bu üçgenimizde Pisagor yapacağız. Bakın hipotenüs 6 artı 3 9. O zaman 9'un karesi 81 diyeceğiz. Eşittir. Bir daha üçgenimizi söyleyelim. A, B, L üçgenimiz. Dik kenarları kim o zaman? Bakın dik kenarımızın bir tanesi B'dir. Bir tanesi 2C'dir. O zaman B'nin karesi B kare. 2C'nin karesi de 4C kare olacaktır. Bunları topladığımız zaman cevaba çok yaklaşacağız. Evet arkadaşlar, toplarsanız 225 yapar. Sağ tarafı topladığınız zaman da 5 tane C kare var, 5 tane B kare var. 5 parantezinde B kare artı C kare. Her iki tarafı 5'e bölün. O zaman B kare artı C kare ifadesini 225 5'e böldünüz ne gelecektir? 45. Evet, cevabımız buradan geliyor arkadaşlar. Biz şimdi ne yapacağız? Son işlemimizi yapacağız. Son işlemimizde büyük üçgeni kullanacağımızı söylemiştik. O da çünkü bir dik üçgendir. Hemen başlıyoruz. Pisagor yapacağız. Hipotenüsün karesi.
Yani x kare diyoruz. Eşittir diyoruz arkadaşlar. Dik kenarlarımızın karelerini toplayacağız. 2b'nin karesini alırsanız 4b karedir. Bu tarafta da 2c'miz vardı. Karesini alırsak 4c kare olur. Evet, bu işlemimiz arkadaşlar aslında burada var. Farkındaysanız b kare c kare neydi? 45 miydi? 4 ile çarparsam onu bulurum. Bu ifademizi 4 ile çarparsak 45 çarpı 4 ifadesi arkadaşlar 180 yapar. Yani x kareyi buldunuz. X kare ifadesi 180. O zaman bunun karekökünü alacaksınız. İsteyen asal çarpanlarını ayırsın arkadaşlar. Ben hemen şöyle bol soru çözünce siz de fark edersiniz. 36 çarpı 5 diye düşündüm. O zaman bu ifademizi düşünürseniz arkadaşlar 36 6 diye çıkacaktır. 5 de asal sayı içeride kalacaktır. Demek ki x dediğimiz ifade 6 kök 5'miş. Cevabımız E şıkkıymış. Sevgili gençler, geldik 5. örneğimize. Bakalım bize neler söylemiş. AB diktir BC demiş. Evet arkadaşlar, şu 90 derecemizi anlatıyor bize. Bir taraftan da BG'nin AG'ye dik olduğunu vermiş. O da buradaki diklik arkadaşlar. Evet, bunları konuşmuş olduk. Orada gerektiğinde Pisagorları yapmaya çalışacağız arkadaşlar. AB 6 cm demiş. Şeklimize yazmış. AC'yi de X olarak isimlendirmiş. Şeklimizde görüyoruz. Diyor ki G, ABC dik üçgeninin ağırlıkmerkezi. Evet, güzel bir cümle kullanmış. Bunu biz de arkadaşlar vurgulayarak kullanacağız. Ne diyor bize? Buna göre AC yani X kaç santimetredir? Evet arkadaşlar, ağırlıkmerkezinin kullandırdığı iki tane temel özellik olduğunu sürekli söylüyoruz. Bunları tekrardan vurgulayalım. Bakın buralarda ne olmuş? Bakın B'den başlamış, ağırlık merkezine gelmiş. O zaman ne yapacağız? Öğrenci olarak göreviniz arkadaşlar burayı uzatmak olmalı. Kenara kadar çiziyorsunuz. Ve gittiği kenarı iki eşit parçaya böldüğünü birazdan kullanacaksınız. Evet, tekrardan buna benzer bir ifade daha var. Onu görmeye çalışın. Bakın bu sefer A noktasından konuşacağız. Gelmiş gelmiş bakın ne olmuş? Ağırlık merkezinde durmuş normalde. O zaman ağırlık merkezinden siz devam ettireceksiniz. Kenara kadar ulaştırdık. O zaman ne diyorduk biz arkadaşlar? Yine kenarı iki eşit parçaya böler diyoruz. Birinci adımımız buydu. Bunu yaptık. O zaman şöyle bir düşünelim. Buradaki ifademizde arkadaşlar ipucu var mı? Bir kere biz hani 90 görüyorsak Pisagor mutlaka aklımızın kenarında olmalı. Başka ne var acaba diye düşündüğünüzde bakın dik açıdan dik çizmiş. Burada birazdan Öklit yapacağız. Hemen şuraya da bir mesela isim vereyim. A, B, L üçgeni bizim için kilit rolde arkadaşlar. Buradaki üçgenimizde çünkü Öklit kuralımız varmış. Onu kullanabilmek adına ağırlık merkezinin ikinci özelliğini söyleyelim. Neydi? 1'e 2 oranına sahipti. Açıya yakın olan kısım 2 dersek, 2C dersek, kenara yakın olan kısım C'ydi. Evet, bunu yazdığımız zaman arkadaşlar biz buradaki ABL üçgenimizde Öklit uygularsak cevabımız gelecektir. Hem şimdi baktığımız zaman Öklid'in hangi özelliğini kullanacağız diyebilirsiniz. Orada bakın elinizde yükseklik yok. O zaman yükseklik özelliğini kullanmayacağız.
Bu üçgenimizde arkadaşlar 6 dik kenardır. Dik kenar özelliğine bir bakın. Evet, dik kenar özelliğini yazıyorum. Dik kenarın karesiydi. 36. Öklit'te dik kenar özelliğini yazıyoruz. Dik kenarın karesi eşittir diyoruz. Neydi arkadaşlar? Kendisine göre yakın kenarla, yani 2C ile hemen şöyle uzak olan parçayı düşünüyorduk. Yani kendiniz de isterseniz şöyle bir yapayım. Ama yani hemen uygulamanız lazım. Yakın çarpı uzak yapıyorduk. Evet, o zaman 2C yazmıştık. Şimdi 3C yazacağız. 2C çarpı 3C. Bu işlemi yaptığınız zaman 6C karenin 36. O zaman 6'ya bölün. C kare ifadesi buradan 6 gelecektir. C'yi de kök 6 olarak bulursunuz. Evet arkadaşlar, birinci aşamayı yaptık. Şimdi ne yapacağız? Yine oradaki aynı üçgenimizde arkadaşlar yüksekliği bulacağız. Yani BG'yi bulacağız birlikte. BG ifadesini bulmak için de yükseklik özelliğini kullanacaksınız. Öklit'te yükseklik özelliği neydi diye bakabilirsiniz. Evet, söylüyorum ben arkadaşlar. BG. Tabii bakın şu üçgenimizi bir daha vurgulayayım. Hangi üçgende konuşuyoruz? ABL üçgeninde kullanıyoruz. Bizim yüksekliğimiz BG'dir. BG'nin karesi. Evet, h kare diyorduk hatırlarsanız. BG'nin karesi neye eşitti? Parçalar çarpımı. 2C çarpı C olacaktır. O zaman 2 kök 6 çarpı kök 6 olacaktır. Evet, o zaman bunları çarpın arkadaşlar. Şu parçamız 6 yapacağı için 2 kere 6 12. BG'nin karesi 12 geldi. Bunun karekökünü alabilirsiniz. Karekök aldığınız zaman BG ifadesini 2 kök 3 bulursunuz. Evet arkadaşlar, güzel gidiyoruz. Şu anda sorumuz tabii birazcık uzun olabilir. Fakat sizi geliştirecek bir soru. Doğru gidiyoruz. Buradaki ifademizi hemen yazıyorum. Bakın burayı siz 2 kök 3 buldunuz. O zaman ağırlık merkezinin özelliklerine devam edelim. Ne demiştik biz? 1'e 2 oranı vardı. Bakın burası 2 kök 3 ise burası kök 3 olacaktır. Ve şimdi son adımı söyleyeceğiz arkadaşlar. Biz deminden beri vurguluyoruz. Hem dik üçgen diyor hem de ağırlık merkezi diyor. Bu ikisi varsa mutlaka not edin dedik. Orada muhteşem üçlüyü kullandırır. Dik üçgen ve ağırlık merkezi bir aradaysa. Evet. Bu ifademizi düşünürsek bakın hemen kuralı söylüyorum. Bu kırmızı çizgi bize ne anlatıyormuş? Bakın 90'dan çizilmiş, 90'dan çizilmiş ve hipotenüsü iki eşit parçaya bölmüş. O zaman kendisi de bu parçaların aynısıdır. Bakın kırmızı çizgimiz 3 kök 3'tür. O zaman burası da 3 kök 3 olur. Burası da 3 kök 3 olur. Şu anda muhteşem üçlü yaptık. Ve cevabı yazıyoruz. X dediğimiz ifadeye bakarsanız arkadaşlar buranın tamamıdır. 3 kök 3 artı 3 kök 3 cevabımız 6 kök 3 olur. Bakıyoruz, cevap A şıkkıymış.
Sevgili gençler, güzel çalıştık. Son sorumuza geldik. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Şekilde demiş DE ile BC birbirine paralel demiş. Hemen onu gösterelim bakın. Aynı yönlü oklarla gösterebiliriz. Sonra diyor ki bize bu üçgenimizde G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi demiş. Evet arkadaşlar, ağırlık merkezimiz bize verilmiş. Onu kullanacağız. Sonra diyor ki BC 12 santimetre. Evet, şekle yazmış. Diyor ki onun yardımıyla DE kaç santimetredir bulunuz demiş. Evet, hedefimiz DE'yi bulmak arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Şimdi burada biz ne yapabiliriz arkadaşlar? İfadenize baktığınız zaman orada ağırlık merkezini görüyorsunuz. Ağırlık merkezi bize ne anlatırdı hatırlarsanız? Evet, iki tane özellik anlatırdı. Hemen onları uygulamaya çalışın. Şansınızı deneyin arkadaşlar. Yapmanız gereken ifade ağırlık merkezinin özelliklerini kullanmak. Onlardan bir tanesi neydi? Ağırlık merkezinden böyle bir çizgi çizilmiş mi diye bakıyoruz. Çizilmemiş. O zaman kendimiz çizip kullanalım. Bunu çizdiğimiz zaman neler söyleyebiliriz arkadaşlar? Evet, bunu çizdiğimiz zaman iki tane cümle kurardık. Bir, gittiği kenarı ikiye böler. Yani burası 6, burası 6 olur. Evet, başka ne söyleyebiliriz arkadaşlar? 1'e 2 oranı vardı. 1'e 2 oranı olduğu için burası C iken burası 2C olacaktı. Evet, bunlar yardımıyla artık cevaba ulaşabilirsiniz. Orada şeklimize güzelce baktığınızda arkadaşlar temel benzerlik şekillerini görüyoruz. Hemen görebilmeniz için vurgulayalım bakın. Şuradaki küçük üçgenimizle mesela büyük üçgenimiz. Şuraya A diyelim. Şuraya mesela L olsun. A, L, C üçgeni. Buradan hemen benzerlik yapabilirsiniz. Temel benzerlik kuralını uygulayabiliriz arkadaşlar. Evet, temel benzerlik kuralını uyguladığınız zaman şuradaki GE çizgisini bulacağız. O GE çizgisinin mesela X olduğunu söyleyelim. O zaman uyguluyorum. Biz burada üçgenlerin kenarlarını oranlayacağız. Küçük üçgen, büyük üçgen yapacağız. Ve hemen başlıyoruz. Küçük üçgenin kenarı bakın buradan bakarsanız 2C'dir. Bölü. Sonra büyük üçgenin kenarını düşünürseniz A'dan L'ye kadar yani 3C'dir. Üçgenlerin kenarlarını oranlıyoruz. Tekrar konuşursak bakın buradaki yeşille taradığımız üçgenin kenarı X bölü oradaki büyük üçgenimizin ALC üçgenimizin büyük kenarı 6. Buradan işlem yaptığınız zaman hemen sadeleşmenizi yapın arkadaşlar. Bakın C'lerimiz gider. Sonra 3x çaprazları çarpıyoruz. 2 çarpı 6 12 olacaktır. 3'e bölerseniz de x'i 4 bulursunuz. Bakın bu taraf 4. Bu taraf 4 ise arkadaşlar diğer tarafta 4'tür. Yani aynı olaylar var zaten. Ya da mesela şunu da söyleyebiliriz. Eğer bizim bu çizgimiz paralelse, paralel olduğunda aşağısı kenar ortaysa yukarısı da kenar ortaydır. Yani sağ tarafı 4 bulduysanız sol tarafa da 4 diyebilirsiniz.
Evet. Bu cümleyi beğenmeyen varsa arkadaşlar tabii o zaman şunu da yapabilir. Yine burayı tararsınız. Bu sefer demin sağ tarafta yaptığımızın aynısını sol tarafta yaparsınız. Yine o zaman burayı 4 bulursunuz. Demek ki o zaman bizim aradığımız yer DE dediğimiz yer 4 artı 4 8 olacaktır. Bakıyoruz, cevabımız C şıkkıymış.
Sevgili gençler, kenarortay kurallarıyla ilgili son dersimizde tamamlamış olduk. Artık sıra sizde arkadaşlar. Bol soru çözmelisiniz. Özellikle hedef koyduğumuz 300 soruyu tamamlayın arkadaşlar. O zaman kendinize olan güveniniz de artacaktır. Başaracağınıza inanıyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.